Arkadaşlar merhaba. Yine yepyeni bir dersle karşınızdayım ve yirmi beşinci dersimize geldik bile. Her hafta sizler için farklı konu başlıkları seçmeye çalışıyorum. Mesela bir önceki hafta müzikal bir analiz yaptık sizlerle birlikte. Ondan önceki hafta bir sol el etüdü, sol elimizin bolca çalıştığı bir etüt vardı. Bu hafta da sizler için yine yeni bir konu başlığı seçtim. Nedir efendim? Öncelikle parçamızı söyleyeyim size. E, bu dersler için özel olarak hazırladığım Ayça Aytuğ ile piyano eğitimi metodumuzdaki, bu arada parçalarımızda bayağı ilerledik, yani sona doğru yaklaşıyoruz. Kaydırak isimli eser. Evet, Kaydırak isimli eseri seçtim sizler için. Ve bunun içerisinde neler var? Aslında farklı olabilecek, geçen haftalardan farklı olabilecek ne var? Hemen sizinle şimdi bunu paylaşmak istiyorum. İsminin bir manası var, yok değil. Olabildiğince manalı isimler seçmeye çalışıyorum. Şöyle ki bu parçamızın içerisinde, şimdi biz ekranlara verelim parçamızı. Göreceksiniz. Belki de tam olarak nedir diye bilemeyebilirsiniz ama kromatik seslerden oluşan ufak diziler var. Dörder seslik, beşer seslik kromatik dizilerden oluşan hatlar var. Nedir efendim? Kromatik dizi nedir? Kromatik nedir? Diye sorular gelecek aklınıza. Hemen söylüyorum. Biz sizinle daha ilk derslerimizde, belki beşinci, altıncı derste piyanodaki eşit aralıklı ses sisteminden ve bu eşit aralıklı ses sisteminde Batı klasik müzikte özellikle bunu söylemiştim. Çünkü biliyorsunuz ki piyano bu sisteme göre yapılmış bir enstrüman. Piyano üzerindeki en küçük aralığımızın yarım sesten oluştuğunu sizlerle paylaşmıştım. İşte kromatik dizi bu yarım seslerin art arda gelerek oluşturduğu bir dizi. Yalnız bakın ses atlayarak değil, art arda özellikle söylüyorum. Çıkıcı olabilir, inici olabilir ancak sıra sıra gitmesi gerekiyor. Mesela duyum olarak şöyle bir şey duyacaksınız. Kromatik bir dizi olduğu zaman. Ya da inici olsun, farklı bir ses deneyelim. Gördüğünüz gibi piyanodaki en ufak yarım ses aralığından oluşan aralıklarla art arda dizilen bir gam olduğunu söyleyebiliriz bunun. Do'dan başladık, do'ya kadar gittik. La bemol'den başladık, la bemol'e kadar gittik. Evet efendim. Bunlardan bugün bahsedeceğiz. Şöyle genel bir giriş yapmak istedim. Şimdi madem e, notamız ekranda duruyor, o zaman şöyle yapalım. Hemen bu kromatik dizileri bir tespit edelim sizinle beraber. Görsel olarak bir ne demek istediğimizden bahsedelim, bir anlayalım. Mesela nota ile beraber şu anda aşağıdan bir grafik verelim sizlere. Sol eldeki kromatik diziler. Görüyorsunuz şu anda. Mesela birinci ve üçüncü ölçülerde sol elde bulunan kromatik dizilere baktığınızda duyum olarak şöyle bir şey duyacaksınız. bir ve iki ve üç ve bakın sesler yarımşar ses, notalar yarımşar ses aralığıyla art arda aşağıya doğru indiler. E bir tanesi dörtlük, bir tanesi sekizlik, fark etmez. Notanın değeri bizi ilgilendirmiyor. Ses aralığı bizi ilgilendiriyor. Bakın tekrar diyorum. bir ve iki ve üç ve gördünüz mü? Hemen arkasından yarımşar ses olduğunu görüyorsunuz bu arada. Do ve si arası si bekar yazıyor. Çünkü neden si bekar yazıyor? Parçamızda si bemol işareti var. Çünkü biz hangi tonalitedeyiz bu arada? Fa majör tonalitesindeyiz. Fa majör tonalitesinde olduğumuz için anahtarımızın yanında si bemol işareti var. Ve burada biz bekar işaretiyle yarım ses elde edebilmek için ben do'dan sonra sizlere si bekar işaretini koydum. Böylelikle yarım ses aralığını elde etmiş olduk. Bu arada biz sizlerle daha önce bekar işareti hakkında hiç konuşmuş muyduk? Ses değiştirici işareti hakkında hatırlamıyorum ama eğer konuşmadıysak ufacık bir bilgilendirme yapayım. Bekar, diyezin ve bemolün varlığını yok eder. Yani notanın önünde bekar işareti koyduğunuz zaman aynen burada olduğu gibi parçanın içerisinde si bemol olsa dahi bekar işaretini gördüğünüzde onu si, normal si notası olarak çalıyorsunuz. Ya da diyelim mesela parça sol majör tonalitesinde anahtarımızın yanında fa diyez var değil mi? O zaman biz ne yapıyorduk? Parça içerisindeki bütün fa notalarını fa diyez çalıyorduk. Ama ola ki besteci yahu ben sol majördeyim diye bütün fa'ları fa diyez mi yapacağız? Fa bekar <laughs> istedim dedi. Böyle demiyor tabii de o işin kurgusuyla alakalı bir şey, espri yapıyorum. O zaman görürsünüz eserin içerisinde fa bekar notasını rastlayabilirsiniz. Rastladığınız zaman işte o anahtarın yanındaki diyezi de yok eder. Hiç fark etmez. Normal fa notası olarak çalmanız gerekir. Ben genelde kendisine terminatör diyorum. Yok edici. Yani bemolün ve diyezin etkisini ve kendilerini yok ediyor. Dolayısıyla bahsetmediysek de en azından şimdi konuşmuş olduk. Do ve si arası yine birinci ölçüdeyim hala. Yarım ses. Sonra si'den si bemole gittim. Tabii bekar kullandığım için şimdi si bemol istediğimde tekrardan bemol işaretini koymam gerekiyor. E yine yarım ses. E si bemolden la'ya indim, yine yarım ses. Oldu mu size piyanodaki en küçük ses aralığı yani yarımşar sesten oluşan bir dizi? Evet oldu. Hadi gelin dokuzuncu ve on birinci ölçülere bakalım. Sol notasından başlıyorum. bir ve iki ve üç ve bu sefer çıkıcı bir hat. Sol ve la bemol arası yarım ton. La bemol, la bekar. Bakın la bemolden sonra la bemolü yok etmek için, yani ben bekar istiyorum. Normal la notası istiyorum. O zaman ne yaptım? Natürel işareti deniyor buna aynı zamanda. bir ve iki, la natürel, tekrar si bemole çıktım. Parçamın içerisinde si bemol olduğu için burada tekrardan bemol yazmamıza gerek yok. Çünkü anahtarımızın yanında vardı. Yarımşar sesli aralıklardan oluşan bir dizi daha elde ettik mi? Ettik. En son olarak da on üçüncü ve on beşinci ölçüler görüyorsunuz. Bakın burada sekizlikler, dört sekizlik arda arda gelmiş, en sonunda bir dörtlük var. bir ve iki ve üç ve yarımşar ses aralıklarıyla dizildi mi yine notalar? Dizildi. Böylelikle kromatik dizinin ne olduğunu aslında anladığınızı düşünüyorum. Peki mesela parçadan dışarıya çıkalım. Farklı bir şey şimdi sizlere göstermek istiyorum. Bir kromatik dizi çalarken herhangi bir notadan başlayıp herhangi bir notaya kadar gidebilir. Ama biz şimdi şöyle yapacağız. Do'dan başlayıp do'ya kadar giden bir kromatik dizi düşüneceğiz. Şimdi siz görüyorsunuz zaten. Genellikle hangi parmaklar kullanılır? Genelde bir üç kullanımı çok yaygındır. Ama dizinin bitişine doğru zaten burada iki opsiyonlu bir seçenek göreceksiniz benim size vermiş olduğum örnekte. Farklı parmaklar da kullanılabilir. Parçaların içerisinde bu kullanımdan bambaşka parmaklar da kullanılabilir. Ama ben size normal bir kromatik dizi nasıl çalınır? Şimdi onu göstermek istiyorum. Bu parçamızın vesilesiyle bunu da öğrenmiş olalım. Do notasından başladık. Beyaz tuşlarda birinci parmakla başlıyoruz genellikle. Arkasından siyah tuşta üç getiriyoruz. Bakın re bir, re diyez üç. Şimdi iki tane beyaz tuş yan yana iken birinci ve ikinci parmağımı kullandım. Siyah tuş üç, üçüncü parmak sol bir ile, sol diyez üç ile, la bir ile. Önce ilk seçeneği yapalım. Bitişe doğru gideceğim için normalde üç kullanabilirdim ama do'da işi bitireceğim için şöyle si bemole iki, si bekara üç, do'ya dört gelebilirim. Çünkü buradan geri döneceğim. Aynı parmaklarla geri dönerim. La'da geldim bire. Artık tekrar üç bir kombinasyonuyla devam edebilirim. Sol'den sonra fa diyeze iki getirmemin sebebi arkasından mi gelecek olması. Yine üç bir kombinasyonuna geri döndüm. Re bemole üç ve do'ya bir ile bitirdim. İkinci varyasyonda ise, parantez içindeki varyasyonda ise üçüncü ve birinci parmaklarla devam ettiğimi görüyorsunuz. Sol elde aynı şeyi yapacak olsak ne şekilde yaparız? Ona da bakalım. Şimdi dört ile de başlayabilirsiniz. bir ile de başlayabilirsiniz. Hadi bir ile başlayalım. bir üç kombinasyonunu bozmayalım. Üçüncü parmak do diyeze. Re, re diyeze üçüncü parmak. Mi'ye iki ile geldim çünkü arkasından fa'm var. Fa diyeze üç, la'ya bir. Bakıyoruz sol diyeze üç, fa diyeze üç, la'ya bir değil. Fa diyeze üç, sol'e bir. Sol diyeze üç, la'ya bir. Devam ediyorum. Si bemole üç, si bekara iki. Arkasından do bir geldi. Aşağı iniyorum. Beyaz tuşlar yan yanayken ve bir ve iki kullanılıyor. Si bemol üç, la bir. La bemol üç, sol bir. Fa diyez üç, fa bekar terminatör geldi. Mi, mi bemol, re, re bemol. bir ile de bitirebilirsiniz, dört ile de bitirebilirsiniz. Bu da sol eldeki en azından parmak kombinasyonlarını görmüş oldunuz. Yani beyaz tuşlardan başladım. Mesela siyah tuştan başlayacak olsanız direkt üçüncü parmakla başlayabilirsiniz. Her iki elde de. Diyelim la bemolden başlayacaksınız. üç ile başlayın. Arkasından la bekarı bir getirin. Sol elde diyelim ki fa diyezden bir kromatik gam çalacaksınız. üç ile başlayın, arkasından biri getirin. Genelde üç bir kombinasyonu sıkça tercih edilir. Bu parçanın tamamen dışında bir e, örnekti.
E, açıkçası bunu bilgi olarak sizlerle paylaşmak istedim. Ama parça içerisindeki birinci, üçüncü ölçüler, şimdi tekrardan hemen ekrana verelim. Sol eldeki kromatik diziler olarak şu an görüyorsunuz ekranda. Parça içerisindeki kromatik hatları, kromatik dizileri de sizlerle biraz önce paylaştım. Pekala, o zaman ondan hemen sonra yeni bir grafik, sağ eldeki akorlara bakalım. Ben her zaman sizlerle ne yapıyorum? Parçanın şöyle bir çözüyorum parçayı. Önce iki el ayrı, ondan sonra birleştirmek çok daha kolay oluyor. İkinci ve dördüncü ölçülerde hangi akorlar var? Sizler için seslerini ayırdım. Fa, la ve do seslerinden, notalarından oluşan fa, la, do akoru görüyorsunuz. Altıncı ve sekizinci ölçülerde do, fa ve la notalarından oluşan bu üç sesli akoru görüyorsunuz. Onuncu ve on ikinci ölçülerde do, mi ve sol seslerinden oluşan akorlarımız var. on dört ve on altıncı ölçülerde ise çift nota var, çift sesler var. Do ve fa notalarından oluşan. Onları da siz şu an ekranda zaten rahatlıkla görebildiniz. Bu parçanın konusu işte kromatik diziler. Yani yarımşar ses aralıklarıyla art arda dizilen notalar. Gerçekten çok önemli. Bunu unutmayalım. Teorik olarak da piyano açısından, piyano içerisindeki uygulama bakımından da parmak numaraları vesaire parça içerisinde geldiğinde nasıl başa çıkacağım, nasıl yapacağım diye düşündüğünüzde gerçekten size yardımcı olabilecek bir konu. Pekala, bekarı da anladık. Yani natürel e, işaretini de anladığımızı düşünüyorum. Ben zaten size ekranda onu ufak tefek bilgilerle desteklerim, hiç merak etmeyin. Ama ne yapıyordu natürel işareti? Bemolü ve diyezi işlevini ortadan kaldırıyordu. Ee, arkasından tekrar istiyorsanız bemol kullanabilirsiniz. Tabii ki sadece bulunduğu ölçü içerisinde o işlevi ortadan kaldırıyordu. Yani atıyorum şimdi ben birinci ölçüde si bekarı kullandım. Ama ikinci ölçüde o si bemol işaretinin işlevini yok etmiyor. Çünkü sadece bulunduğu ölçüyü etkiliyor. Biz ne demiştik? Ses değiştirici işaretler anahtarların yanında değillerse eğer sadece içlerinde bulundukları ölçüyü etkilerler. Bunu unutmayalım lütfen. Bütün bilgileri verdiğimize göre parçayı çalıp sizden izin istiyorum efendim. Üç dörtlük fa majör tonalitesindeyiz. Natürel işaretlerine, bemol işaretlerine dikkat edelim. bir ve iki ve üç ve tek başına sağ el, dörtlük notalar. bir ve eliniz piyanonun üzerinde kalsın çünkü çok büyük suslar yok. Bileğiniz esnek olsun akorlarda. Sol ve mi ve fa ve esnek, altıncı ölçüdeyim. Ve üç ve bir, dörtlük notalar sol elde ve bir. Bakın eski pozisyona geri dönüyorum. Şimdi kromatik dizi yine geldi. iki ve üç ve bir ve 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 iki ve üç ve. Bakın bir ve üç kombinasyonu kullandım. Bitirdiğim için dört getirdim. Ve iki ve üç ve. Teknik olarak zor bir şey yok. Birlikte zaten iki el sürekli paslaşarak çalışıyor. Aynı anda çaldığımız bir şey de yok. Ama burada bu kromatik yapılanmayı anlamanızı istiyorum. Benim açımdan bu parçanın önemi bu. İşte hani kaydırak olayı da böyle yavaş yavaş aşağı doğru kayarız ya. Burada da sesler birbirine çok yakın. Hatta en yakın ses aralığı başından beri söylüyorum dersin. Ya yukarı doğru çıkıyor ya aşağıya doğru inişler var. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Hiç zor bir şey yok. Parmak numaralarını bir kez yazdım. Mesela birinci ölçüdeki parmak numarası üçüncü ölçüde de geçerli. Ee, yedi, sekiz, dokuzuncu ölçüdeki parmak numarası on birinci ölçüde de geçerli. Mesela burada si bemol iki ile geldik. Ben biraz önce çalarken dikkat etmedim. Mesela bir hata yaptım ve on birinci ölçüde si bemol iki ile gelmedim, üç ile geldim. Yanlış yaptım. Aslında iki ile gelmem gerekirdi. Çünkü dokuzuncu ölçüde öyle yazmıştım. Bunlara dikkat edelim. Hatalarımızı tespit etmekten ve bunları düzeltmekten çekinmeyelim. Şimdi susuyorum ve biraz keyifli ve hızlı bir şekilde çalıp bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım sizler için bilgili, daha doğrusu bilgilendirici ve keyifli bir ders olmuştur. Kendinize lütfen dikkat ediniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.